Evet. Neden oyun videosu çekmiyorum derseniz biraz hazırlıyorum. Yani yapmaya çalışıyorum. Benim kayıt çekeceğim bir yerim de yok. Sadece tabletim var. Yani bir de babam neden video çekmiyorum? Yani oyun videosu çekmiyorum. Yani bu sabah bir tane daha video çektim orada. O Brawl Stars, Roblox falan bilenler, yani o videoları çekeceğim. Aranızda bilmeyenler de olabilir belki ama Türkiye'nin çoğu çocuğu biliyor yani Brawl Stars'ı. Ben onlardan biriyim. Ve kaç kupa olduğunu göstereceğim. Ve babamın o saçma bir videodan sonra onu telafi etmek için bir de yani sizin beğeninize ihtiyacım var. O yüzden de yakında oyun videoları da çekeceğim. Bir sıkıntı var, onu düzeltmeye çalışıyorum tabletten. Yakında gelecek valla. Yani ben bu nedenleri size söylüyorum. Yani ben bir YouTuber'cı olmayı çok istedim. Ben geçenlerde. Babamın da ödevleri var, yani sınavları var. Çok fazla katılamıyor. Yani başka ne söyleyeyim bilemiyorum bir de. Annemin de bir video göstereceğim. Evimiz dediğim gibi bazen değişecek. Çünkü babamın tayini var. Sabahki video izlerseniz anlarsınız zaten. O sabahki videoda söyledim. Yani ben 3. videoyu çekiyorum. Yani çok fazla beğeni atılmıyor. Zaten bir tane beğeni azalmış. Bir tane. Yani bilmiyorum yani. O da saçma bir videoda. İlk baştaki videoda. Ben bu ilk baştaki videoları yani şu anda hala oyun videosu için hazırlanıyorum. Yani beğeniye de ihtiyacım var bir yandan. O yüzden video çekiyorum yani bir yandan. Yani anlarsınız. Yani beğeniye ihtiyacım var. Oyun videosu da yakında gelecek. Merak etmeyin. Ben çok iyi oynuyorum Brawl Stars falan.
O oynayışları da göreceksiniz. Yani benim hangi karakterlerim var da onu da göreceksiniz. Yani inşallah yakında tabletten düzenleyebilirsek. Yani böyle bir şey hazırlıyoruz. Yani bütün videolar var. Siz onları izliyorsunuz. Yani çoğu video Laz'ın videosu sese gel biliyorsanız, Heron Papi biliyorsanız yani. Yani bazı kanalları bilmiyor olabilirsiniz benim dediğim. Ama eminim biliyorsunuzdur hepiniz. Yani çünkü çoğu kişi videoları çok izliyor. Yani Türkiye'nin yarısı çok fazla video izliyor. Türkiye'nin yarısı YouTuber'larla dolu. Yani onun gibi bir şey. Laz da bugün dünya turnuvası maçı çekmiş ya. Vallahi onunla çok şaşırdım. Şimdi ben şimdi zaten benim videoları izlersiniz inşallah ama çok kişi var dediğim gibi. Yani Türkiye'nin çoğu işte. Ben hangi kanal, ben kanalları söylemiyorum, siz takip ediyorsunuzdur. Vallahi öyledir bence. Ben de oyun videosu söz veriyorum. Bu 4 videodan sonra yayınlayacağım. Son 4 videodan sonrasında oyun videosu gelecek. Söz veriyorum. Yani kapatıyorum. Beğeni atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.